Şimdi ufak ufak bölümümüze başlıyoruz Simay.
Tamam.
Ya gülme gülme.
Ne yapayım, ağlayayım?
Gülme dur, hayır ağlama da şey gülüyorsun yani. Küçük yaramaz çocuklar güler, aynı öyle gülüyorsun. Ondan sonra.
Merhaba arkadaşlar diye girebilir miyim şu anda yani?
Tabii. Merhaba arkadaşlar kanalıma.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle podyum kazalarını yorumlayacağız, tepkileyeceğiz. <laughs> Tepkilemek.
Tepkileyeceğiz.
<laughs>
Miss Turkey yarışmasını kazanarak Türkiye güzeli seçilen birisi olarak güzel olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Güzelim diyorsun.
Ben severim kendimi.
Sabah uyandın diyelim. Aynaya baktın. Kendini böyle bir süzüyorsun. Ya Şevval sen de gerçekten çok hoş kızsın be. Diyor musun mesela böyle?
Her sabah öyle aynaya bakınca olmuyor tabii ki de.
<laughs>
Ama ne yalan söyleyeyim, eğer bebeğim kombinimi beğendim, saçımı makyajımı yapınca ah güzel olmuşsun böyle bir.
Değil mi? Hoş oldum diyorsun yani. Sen de var ya iyi kızım ha falan böyle.
Tatlı kızım ya diyorum.
Böyle bir şey diyor musun?
Yok ya, o da nasıl ego, uyanır uyanmaz kendime aynada bakıp böyle bir şey diyorsam <laughs> yuh bence. Ama bazen oluyor tatlı kızım, ama bazen de diyorum ki yani ne olmuş bana?
Diyorsun sana ne olmuş böyle ya, hiç böyle değildim diye.
<laughs> Çökmüşsün falan.
Şimdi insan kendini güzel bulmasa böyle bir yarışmaya katılmaz. Sen de iyisin ha diyorum bazen.
Aynen.
Bazen de insan kendini hiç beğenmiyor. Yani hani her kızın kendine, yani karşı tarafın belki hiç görmeyeceği güvensizlikleri oluyor. Yani şuramı beğenmiyorum falan filan gibi şeyler oluyor.
Ha, nereni beğenmiyorsun? Hadi bakalım.
Kulaklarım kepçe mesela.
Aç bir kulaklarını.
Çok kepçe değil ama çok mükemmel minnak bir kulak da değil.
Yani.
Kapatalım şöyle.
<laughs> Şimdi öncelikle seninle şunu yapacağız. Podyum üzerinde bugüne kadar yaşanmış en ilginç, en enteresan kazalara, fail'lara tepki vereceksin.
Tamam.
Evet, başlayalım.
İlkinden başlayalım.
Bunu biliyorum.
Bunları biliyorsun.
<laughs> İşte bu zaten o bayağı.
Lanet olsun.
Baksana bileklerine. Bu kesinlikle ayakkabı yüzünden ama yazık kadına.
Ay ay. Ay kızın bileği kırıldı. Çok fena. Bir de her seferinde şey oluyorsun ya böyle hani şimdi düzelecek, şimdi düzelecek ve bir daha düşüyor.
Hiç düzelmiyor.
Ve bir daha <laughs> düşüyor.
Oh, ama şey yani bu galiba provada hiç denememiş ayakkabıyı.
Ha değil mi? Onu soracaktım.
Mümkünatı yok böyle de yani kesinlikle denememiş.
Ay kesin bilekleri çok kötü olmuştur.
Devam, devam.
Kız bir de devam etti yani, yazık.
Bunu da biliyor olabilirim. <laughs> Ortadaki şeyden kırılmış.
Oh my god, this is so funny.
<gasps> Aa bu da çok kötüymüş. Ay kadın yok oldu.
<laughs> Yerin içine girdi ablamız.
Kadın yerin dibine girdi.
<laughs> Bu çok Survivor parkuru gibi bir podyum <laughs> yapmışlar.
<laughs> Değil mi?
Ya ben bunlara gülmek istemiyorum.
Gül gül ya.
Ya başıma gelirse ya.
Ay canım benim.
Bu arada çok zor değil mi ya?
Bu çok zor bir şey ama bunun timingi falan hani provada bile bu olmuştur. Bu nasıl böyle bir podyum yaparlar ki?
Trio poposundan. Bunun bir timingi falan yok mu bir şey ya? Neyse ama bak kadın düşmemiş. Yere aşağı level'a inmiş. Of ya. Çok fena. Tamam. <laughs>
Yazık ya. Utanıyorlar bir de. Çok utanç, yani utanırsın.
Yes, respect. <laughs>
Ya kıyamam. Ay canım benim ya.
Ya işte burada o ayakkabıları çıkaracaksın, tutacaksın, yürüyeceksin.
Hah.
Zorlamaya gerek yok.
Çok üzülüyorum.
Bir yandan da gülüyorsun ama yani.
Ama çok üzülüyorum.
İçten içe.
Ay çok kötü.
Utandın değil mi ama? Sen de şu an utandın yani bir.
Utandım bana biraz.
Şimdi nasıl profesyonel olunur birazcık böyle.
Aha, şimdi bunları izlet ya bize. Bütün her kızın şey bak.
Hiç bozulmuyor.
Point'te yürümüş kız. Point'te yürümeye devam ediyor. İşte profesyonellik.
Ay, bu çok olan bir şey evet.
Çok profesyonelce ama değil mi?
Ayakkabı çok çıkar. Evet bunu en az şunu 100 kere yapmışımdır ya.
Devam ettiriyor. Ha, ayakkabın çıktı mesela.
<laughs> Çıkıyor.
Ama helal olsun.
Çok profesyonel değil mi?
Müthiş.
<laughs> Bu çok iyiymiş ya. Bu Cinderella'ysa. <laughs> Üçüncü de gelirse çok gülerim gerçekten.
Bu çok kötüymüş.
<laughs>
Tutma kendini, gül gül. Kıkır kıkır orada.
Bunu nereden buldum bilmiyorum.
Ah, this is so bad.
Dönüşü alalım.
Ah canım benim.
<laughs> Bu da çok rezil bir durum değil mi ama ya?
Ama bu kız kaşındı.
Bak o en sonunda döndü ya. Onu yapmayacaktı. Orada gaza geldi büyük ihtimalle.
Yani evet o yani öyle bir dönüş de yok zaten.
<laughs> Bu herhalde bir insanın başına gelebilecek podyumda en kötü şeylerden birisi değil mi?
Evet, suya düşüyor.
Suya düşmek.
Çıktığında yani makyajı da akmış olabilir.
Aa, bu çok kötü. Ama buna çok üzülmüştüm ben.
Ya bu kıza çok üzülmüştüm ben olduğunda biliyorum ve annesi babası falan orada izliyor.
Bunu biliyorsun. Evet. Çok meşhur.
İlk Victoria's Secret'ta kanat takmış bu kız falan o yıl.
Ha öyle mi? Bu ilk şey mi podyum?
Evet.
Aa, alkışlıyor. Şeyler birbirini desteklemeli.
Kıyamam ya.
Heh, bir daha düş hadi. Bekliyorum öyle bir şey. Aa, ağladı, kıyamam.
Aa, böyle bir anda da hani düşünsene bütün modellik kariyerinde o an orada yürümeyi beklemişsin. Hani ağlarsın, bak ağlıyor dönüşte.
Ve düşüyor. Al.
<laughs> Gerçekten aynen.
Ağlarsın dedim mi ağlıyor yani.
Yılın en büyük şovuna çıkıyorsun Victoria's Secret'ta ve düşüyorsun.
Düşüyorsun. Evet.
Bence çok acı bir şey.
Peki podyum üzerinde yaşanabilecek en kötü şey düşmek mi?
Yok, hayır. Yani yaralanmak olabilir.
Bence evet ya. Hani koreografiyi unutabilirsin ama sonuçta devam edersin.
Düşmek ya da elbiseye bir şey olmak, ne bileyim bir yerin açılırsa ya da elbiseye bir şey olursa falan.
Ya da başka ne gelebilir?
O da kötü.
Free kick daha kötü ya.
Ha evet. Korkuyorsun değil mi? Böyle hep dikkat etmek zorundasın.
Korkuyorum evet. Bir keresinde aşırı transparan bir elbise podyumda böyle çok fazla ışıkta daha çok belli oldu falan. Mesela onlar çok şey oluyor. Yani herkes beni izliyor ve çok fazla transparan gibi bir hisle yürüyorsun yürürken. <laughs> Güzel değil.
Şimdi Merve bayağı bir işte podyumda yürümekten bahsettik seninle. Neler yapılmalı, neler yapılmamalı onlardan birazcık konuştuk. Dışarıda bir halımız var.
Tamam.
Seninle birlikte oraya gideceğiz ve bize böyle bir efendim podyumda nasıl yürünmesi gerekiyor göstermeni isteyeceğim.
Ay hadi bakalım.
Tamam mıyız?
Tamam.
Tamam. Hadi dışarıya geçiyoruz o zaman.
Topuksuz çok hissedilmiyor ama o söyleyeyim.
Podyumda en fazla dikkat edilmesi gereken şey nedir?
Poker face olman gerekiyor öncelikle.
Poker face ol. Vay.
Boş, bomboş.
Güzel.
Gözünün içini bile gülmemesi lazım.
Özgüvenli olman gerekiyor. O podyumda o sırada sadece sen varsın. O sırada öne doğru yürüyen sadece sen varsın. Senin kıyafetin var. Sen o kıyafeti mükemmel taşıyorsun. Mükemmel taşıdığını bilerek yürümen gerekiyor.
Özgüvenli bir şekilde öncelikle. Kendine güvenir. Yani yüzünün ifadesi ve duruşun çok etkiliyor podyumdaki halini. Bir de elbise taşıdığın elbiseye de çok bağlı. Mesela böyle uçuş uçuş bir şeyse onunla oynayabilirsin falan. Sağlam basarak kendi adımlarının üstünde böyle <laughs> lap lap lap. Bir de müziğin ritmine tabii ki de ayak uyduruyoruz.
Kıyafete göre her şey çok değişiyor. Giydiğin kabarık elbiseye göre mesela elini beline koyabilirsin. Bir yarışma defilesindeysen elini asla beline koymazsın.
Omuzlarının çok fazla hareket etmemesi. Tepeden böyle bir askı varmış gibi hayal edin. Almost like a puppet.
Bir daha söyle.
Puppet. Sanki sen bir puppet gibisin.
Kukla. Kukla.
Yeah, aynen.
Dik duracağız. Postürümüz kesinlikle burada çok önemli. Dik ve enerjik durmak. Tabii gülümsemek ya da cool bakışlar atmak o podyuma ve tasarımcıya göre değişecek ve bence onların vereceği bir brief sanırım. Öyle sanıyorum.
Herhalde.
<laughs> Herhalde öyledir. <laughs>
Nasıl yapılmaması gerekiyor? Hatalarıyla bize göstersene bize onu.
Tamam. Hatalı da nasıl yapılır ki? Dur bakayım. Bu da mı güzel oldu? <laughs> Var ya, enerjisiz yürüdüm ve kamburum birazcık.
Bayağı bir yani. Ha.
Evet, yani böyle daha enerjik yürümek lazım ya.
Şimdi seninle birlikte bize mükemmel bir şekilde yürüyüş nasıl yapılır onu göster. Hazır mısın?
<laughs> Saçlarını çıktı mı? <laughs>
Şimdi Buse geldik kritik noktaya.
Halı şimdi. Öğren.
Arkadaşımızı gel abi buraya. Ya gel oğlum, ne olacak ya, ne olacak?
Yürütecek miyim?
Sen de gel. Sen öğreneceksin abi, ben de yürüyeyim. Ben ama çekiyorum ya.
Tamam, dik duracağımı anladım.
Catwalk diye bayağı şöyle çapraz yürüyenler var.
Yok, Ömer şey yürüyecek böyle.
Ben öyle yürüyeceğim. <laughs> Hayatınızda görmediğiniz feminen yüzümü göreceksiniz.
Ellerini arkada birleştirir misin?
Evet.
Ve şimdi yürürken sanki bacağını ilk başta kaldırıp sonra ileriye tekme atıyormuş gibi yürü. Bir de bunu, tamam mı? Bu dik durman içindi ve ayağını çıkararak yürümen içindi. Evet, bak.
Donuk bak, evet.
Artistik nasıl yapacağım?
İşte bu poz verirken şu kameraya şöyle bakış atabilirsin.
Tamam.
Müziksiz niye başlayayım?
Evet, şimdi oldu.
Geldim.
Güzel oldu.
Arada bir bana bak. Oyun. <laughs>
Ay bravo, güzel yürüdü. <laughs> Ya. <laughs> Oley. Aslında bunu topukluyla yaptıracaktın.
Abi ben çekim yapıyorum ya. Merve.
Efendim. <laughs>
Tekrardan, tekrardan, tekrardan. Teşekkür ediyorum bu arada dışarıda yürüdüğün için de.
Rica ederim, ne demek.
Mesela normal podyumdaki yürüyüşlerinden nasıl bir farkı vardı? Birazcık daha böyle bir zorlu geçti gibi değil mi?
Bilmiyorum. <laughs> Tabii iş olduğu için profesyonel, burası daha geyik oldu ya.
Şimdi efendim geldik moda akımlarına <clears throat> tepki vermeye. Birkaç tane fotoğrafımız var.
Hadi bakalım.
Onlara bakacağız. Kısa paça pantolon moda.
Hayır.
<laughs>
Hayır. <laughs> Bizimle değil.
Beğenmiyor musun?
Hayır ya. Yani şöyle, bu ayakkabıyla beğenmiyorum. Spor ayakkabı, sneaker giyse belki okey bunun altına.
Ha.
Burada bence dereye gitmesini tartışıyorlar arkadaşım.
Niye öyle dedin?
Neden dereye takım elbiseyle gidiyor?
Paçaları sıvamış diyorsun.
Aynen, paçaları sıvamış.
Aynen.
Ben beğeniyorum. Kızlarda daha çok beğeniyorum. Yani herkese yakışmıyor bence. Onda hemfikir olalım.
Ya bir kere o altındaki ayakkabı, şimdi mecburen o tarz bir ayakkabı giyiyor. Ve orada bir çok ten görünüyor.
Tamam. Sen açıklık çok fazla.
Yani bilmiyorum ya.
Dur. Hemen düşüncelerini pekiştirmek için şöyle bir fotoğraf daha açayım sana.
Emin olamadım. Ha, bunu daha iyi uygulamış bir kişi.
Ha.
Sanırım biraz bana kadınsı geliyor bu görüntü.
Yani yakışmış.
Hı hı.
Az öncekinden daha fazla yakışmış fakat ben yine tarz olarak sevmiyorum.
Bu da bak bu işte yine ayakkabı çok kötü duruyor ya.
Evet. Bilerek seçtim.
Biliyorum, <laughs> fark ettim, seni azıcık anladım ben.
Aynen.
<laughs>
Mesela eşim şöyle giyinecek olsa <laughs> herhalde evden kovarım.
<laughs> Düzgün giyin öyle gel buraya diye böyle.
Ya evet yani şöyle ne var yani normal uzun paçalı bir düzgün bir kumaş pantolon, ceket değil mi?
Evet. Hı hı, aynen öyle.
Yani ben sevmiyorum, bilmiyorum. Herkes seviyor, giyiyor ama benim tarzım değil.
Şimdi enteresan bir fotoğrafımız var.
Giyen çok var ama böyle şalvar tarzı.
Var var, evet.
Hatta bazılarını severim. Bu çok fazla beğenmedim ama.
Bu yok ya, bu mod, bu trend falan olmasın bu. Ne bu ya? Bu çok kötü.
Bu
Bunu evde de giyme.
Bu ne ya?
mesela eşiniz bu şekilde almış böyle, diyor ki Merve diyor ben bunu giyeceğim.
Toz bezi yaparım. <laughs> Giyemeden.
Yani olmaz. Evde giyebilir. Hani hiç sorun değil ama dışarıda
Dolaşmam yanında <laughs> diyorsun.
şey erkek yerini bilsin.
<laughs> Kısa tight modası.
Ben çok seviyorum.
Seviyor musun?
Evet, giyiyorum günlük hayatımda da bayağı.
2018'de çıkmış ve günümüzde hala da tercih edilen bir akım.
Biker shortlar.
Sen seviyor musun mesela kısa tight?
Bayılıyorum. Evet. <laughs> Ben çok çünkü şey bu kurtarıcı yani onu giy, üstüne uzun tişört giy, kısa bir şey giy. Şu anda mesela şortum da biker'a yakın, tight değil bir tek.
Hı hı, hı hı.
Ama bu kombini beğenmedim.
Vücudundan kilolu ya da değil, kendini rahat hissetmediğin vücudunla ilgili bir anda o biker şortu giyip üzerine bol bir tişört giydiğinde hem en azından tarz olabiliyorsun hem de kendini saklamış oluyorsun.
Sen nasıl buluyorsun kısa tight modasını?
Ben giymiyorum. <laughs>
Giymiyorsun.
Ben sevmiyorum. Yani tarz meselesi tabii ama bence hiç yakışmıyor.
Hı hı.
Çok böyle muhteşem bir bacağın olur falan giyersin belki de ne bileyim güzel olmuyor ya, ben sevmiyorum.
Anladım. Herkes de giymesin mi diyorsun aslında yani? İnsan yakışanı giymeli.
Yani vazgeçtim. Çok güzel bacağın varsa da bence giyilme. <laughs>
<laughs> O zaman sıradaki kişi biraz daha uçuk. Podyumlarda yer almış bir efendim olay bu. Bu tabii uçuk.
Dehşete düştüm. <laughs> Birden bunu beklemiyorum.
Fark ettim.
Mesela kariyer eğitim kurumları atıyorum öyle bir moda tasarım okulunun yıl sonu defilesinde hep böyle bunlara konu belirliyorlar işte. Şöyle bir dizayn yapmanız lazım, böyle bir dizayn yapmanız lazım.
Hı.
O dizaynlar hep böyle uçuk kaçık oluyor.
Dişine tel taktıracağın zaman dişçiler açar ondan yani dişçi ağızlığı mı onun adı her neyse.
Evet. Tam dişçi şeyi yani.
Ağız ayırıcı. <laughs>
Bu aşırı derecede runway. Yani bunu hiçbir şekilde günlük hayatta giyemezsin.
Şimdi biraz başlayalım bununla ilgili konuşmaya.
Ağızdan başlayalım lütfen.
Yo, oraya en son geleceğiz. <laughs>
Ağız gerçekten enteresan yani. Nereden başlamak istersin?
Burada sence ne demek istemiş bu sanatçı?
Yani bence burada bir kere şair adamı farklı bölgelere bölmüş. İlk olarak.
Evet. Ve en çok hangi bölgesini vurgulamış?
Şimdi göz tabii bazı yerlere kayıyor.
Evet mesela.
Ama oraya kaymasını istemiyorum ben şu anda.
Aynen. Kolyesini de takın ağzınızın.
Diyor.
Kolyesiz çıkmayın diyor. O kolyenizi de kafanızdaki taca bağlayın <laughs> diyor.
Kafadaki taç ne demek peki? Kafadaki taç.
Kralsın sen diyor.
Heh. Adamsın sen.
Adamsın sen, kralsın, Miss Turkey'sin diyor.
Kral. Son olarak
Ay canım benim. <laughs>
şapka da demek istemiyorum.
Hı hı.
Bir şey.
Çok yaratıcı. Nasıl taşıyor onu?
Bak evet. Bak.
Mükemmel bence. Bu harika gözüküyor. İçimi açtı şu an.
Mesela bunu giyer miydi?
Nereye? Bu da nereye?
Bayağı geçireceksin. Kafası için geçireceksin kafanı mesela.
Her şey eğer designer böyle bir şey bana vermek istiyorsa podyumda, of course yani giymemezlik yapmam.
Aha. Biz bu markayız diyorlar sana. Bunu bir hafta boyunca giyeceksin kafana diyorlar.
Biz bu market. Bir hafta.
Evet.
Çok fazla nasıl uyuyacağım? <laughs> Gerek yok, giymem ya. Ne yapalım öyle parayı? Çok mu para verecekler? <laughs> Şimdi onu düşünüyorum.
Sana 1 milyon dolar veriyorum falan böyle.
1 milyon dolara giyerim tabii canım.
<laughs> Ya.
Bu devirde dolar kaç para biliyor musun sen?
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Bilmiyorum, iyi bir paraya belki yapılır.
Değil mi? Hani çok iyi olması lazım büyük ihtimalle ki.
Ya yok, yani çok iyi olması lazım. Bir de şeyin garantisi olması lazım. Şimdi ben bir hafta onunla gezerim ama takılacak mıyım? Kafam kırılacak mı? Sakat mı kalacağım? <laughs> Çok çok fazla riski var, o yüzden kabul etmem herhalde.
O riskleri de var diyorsun yani. Nasıl buldun akımlarımızı?
Güzel.
Keyifli.
Yaratıcı.
Heyecan geçti mi biraz?
Geçti evet.
Çünkü bölüm bitti zaten yani. Geçsin lütfen.
Evet. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Merve, bölümlerimizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, gayet keyifliydi.
Birazcık seni beklettik valla, kusura bakma.
<chuckles> Ay hiç önemli değil. Ne demek?
Ben de bu arada çok memnun oldum. Çok keyif aldım. Çok sağ ol.
Ben de, evet.
Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz seni.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu likelamayı unutmayın. Ayrıca zile basarsanız da size bildirimler gelecek. Çok teşekkürler.
Helal olsun be. <laughs> Bravo. Gerçekten bir YouTuber varmış içinde yani.